Çocuklar merhaba. İlk sorudan başlıyorum. Şimdi bize e, dünyanın farklı tarihlerde farklı konumlarını vermişler güneş etrafında. E, burada da genel bilgilerden bahsediyor. Şimdi e, buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir sorusu. Baktığımız zaman mevsimlerin oluşmasında dünyanın eğik eksenle e, güneşin etrafında dolanması tabii ki etkili olacaktır. Ekvator düzlemindeki karalara güneş ışınlarının en çok soğurulduğu dönemler ekinoks tarihleridir. Solstis tarihleri değildir arkadaşlar. Kuzey yarımkürede dünya görselindeki numaralandırılmış konumlardayken farklı mevsimler tabii ki yaşanacaktır. Çünkü farklı tarihlerde aynı noktada farklı mevsimler yaşanır. Bunun sebebi eksen eğikliğidir. Kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da, Güney yarımkürede ise yirmi bir Aralık'ta kış yaşanır demiş. Yalan söylemiş. Yaz yaşanır demesi gerekiyordu. Doğru cevabımız Bursa oluyor. İkinci soruya bakalım. Yine bir e, eksen eğikliği sorusu. yirmi bir Aralık'ta yirmi bir Aralık ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Görsele baktığımız zaman zaten tarih yirmi bir Aralık. Bunu hepimiz görebiliyoruz. yirmi bir Aralık'ta ışık ışınları Oğlak dönencesine dik düşer. Bu sebeple güney yarımküre yazı yaşar. E, kuzey yarımkürede kışı yaşayacaktır. Buna göre artık konuşalım. Şimdi diyor ki güneş ışınları Oğlak dönencesine dik gelir. Güney yarımkürede yaz mevsimi başlar. Güney yarımkürede zaten en uzun gündüz yaşandı. Bu tarihte yaşanabilecek en uzun gündüz güney yarımkürede yaşandı. Bundan sonra artık güney yarımküre kışa gitmeye başladığı için gündüzler kısalmaya başlayacak arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Evet, bize yine enerji döngüsüyle alakalı bir ifadeden bahsetmişler. Gerçi hemen dörde geçtik. Önce üçü çözelim. Pardon. Şimdi cisimlerden hangisinin zemine uyguladığı basınç en fazladır? En fazladır. Şimdi katı basıncı ile alakalı bilmemiz gereken şey neydi? P katı eşittir G bölü S. O zaman ağırlığı maksimum, yüzey alanı minimum olanın basıncı en fazla olacaktır. Bakıyorum. Yeşil ağırlık, pembe yüzey alanı. N'nin ağırlığı en fazla, yüzey alanı da en az. Yani altı bölü ikiden altı bölü ikiden üç Pascal e, diyebiliriz. Burada e, ne diyeceğiz? iki bölü dörtten bir bölü iki Pascal, e, bir Pascal. Burada ise dört bölü ikiden iki Pascal basıncı en fazla olan ne oluyor? Niğde oluyor. Pardon. Evet, dördüncü soruda besin zinciri sorusu, aktarılan enerji miktarı çalışıyoruz. Şimdi biz biliyoruz ki e, üreticiden son tüketiciye ilerledikçe aktarılan enerji miktarı azalır. Dolayısıyla e, şimdi T dediğim yaratık kesinlikle üretici olmak zorunda. E, T'yi kim yer? X yer. X'i Z, Z'yi de Y yediğine göre doğru sıralama C şıkkında olduğu gibi olmalıdır arkadaşlar.
<clears throat> Tek yumurta ikizlerinin tamamen aynı genotiplere sahip olmalarına rağmen yaşamları sırasında farklı dış görünüşlere, farklı karakterlere sahip olabilmesini modifikasyon olarak tanımlamış. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. <clears throat> Arkadaşlar çevresel faktörler değiştiğinde ortaya çıkan karakterler eski haline dönemez demiş. O zaman bronzlaştığımızda da e, eski halimize dönemeyiz. Bu yanlış. Doğru cevap Adana. Yani modifikasyonlar, modifikasyona sebep olan etken ortadan kalktıktan sonra eski haline dönebiliyordu. Bunu da biliyorduk arkadaşlar. Geçiyorum. Ee, çift taraflı kaldıracımız var. Bu desteğin destek noktasının yerine bağlı olarak kuvvet kazancı, yol kazancı ya da e, yalnızca kuvvetin yönünü değiştirme şeklinde iş kolaylığı sağlanabiliyordu. Şimdi baktığımız zaman bir ve dörtte kuvvet kolu yük kolundan daha kısa. Bu ne anlama geliyor? Yol kazancı olduğu anlamına geliyor. ikide yalnızca kuvvetin yönü değişmiş. Burada herhangi bir kazanç yok. Çünkü kuvvet kolu yük koluna eşit. Baktığımız zaman kuvvet kolu yük kolundan daha uzun. üç numaralı işte örnekte diyelim ölçümde. Demek ki kuvvet kazancı var. Bu durumda kaldıraçlarda kuvvet kolunun yük kolundan uzun olduğu senaryolarda kuvvet kazancı olduğuna göre cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet. Çıkrıkta çocuklar size daha önce de söylemiştim. Kuvvet kazancının fazla olabilmesi için ne lazımdı? Uzun kol, ince silindir. Hocam sebebi neydi? Sebebi şuydu. Çıkrıkta P bölü F oranı çıkrık kolunun uzunluğu bölü çıkrık silindirinin yarıçapına eşitti. Yani çıkrık kolunun uzunluğu ne kadar fazlaysa ya da çıkrık silindirinin yarıçapı ne kadar azsa kuvvet kazancı o kadar fazla olacak. Uygulamam gereken kuvvet o kadar az olacaktır. E değerli kardeşlerim, burada e, silindirin yarıçapına etki edemediğime göre e, çıkrık kolunun uzunluğu ne kadar artarsa uygulamam gereken kuvvet o kadar azalacaktır. Yani N noktasından uyguladığım kuvvet minimum, K noktasından uyguladığım kuvvet maksimum olacağına göre doğru cevabımız Denizli oluyor. Evet, sekizinci sorudayız. Ee, burada bilmemiz gereken şey şuydu. Mesela diyelim ki ot, otu kim yesin? Otçul yesin. Otçulu kim yesin? Etçil yesin. Şimdi bir şeyler yaşanmış. Bu yaşanmışlıkların sonucunda otçul miktarı zamanla azalıyor. Otçul miktarı azalıyorsa etçil de azalır. Ot miktarı artar. Bize böyle bir senaryo lazım. E, otun arttığı, etçilin azaldığı, sanırım cevap Adana oluyor.
Evet, şimdi burada bize şöyle bir şey denmiş. Kromozom sayıları farklı olan üç canlı. Demek ki bunlar farklı türmüş. Şöyle yazayım. Farklı tür. Şimdi bir, kromo-, bir kromozomun yapısında bulunan ve göz oluşumundan sorumlu olan şekildeki gen bölgesi incelendiğinde üç canlıda da yalnızca birkaç nükleotidin, yalnızca birkaç nükleotidin farklılık gösterdiği tespit edilmiş. E şimdi düşünüyoruz. E, canlılarda bir karakterin oluşumunda etkili olan faktör kromozom sayısı mıdır? Hayır, değildir. Kromozom sayısının olayla bilgisi yoktur. Farklı canlılarda aynı karakterlerin oluşumunda işlev gören genlerin nükleotit dizilimleri tabii ki farklılık gösterebilir. Zaten bu yüzden farklı canlılardan bahsediyoruz. Farklı canlılarda göz yapısı farklıdır. Mesela örneğin e, bu kalemunda üç yüz altmış derece dönebilen çok enteresan göz kapaklarına sahip e, bir göz yapısı görürken diyelim ki işte bir sinekte e, petek göz yapısı görüyoruz. O zaman canlılarda aynı karaktere ait farklı özelliklerin ortaya çıkması, çünkü farklı canlılardan bahsediyoruz, genlerdeki nükleotitlerin farklı diziliminin bir sonucudur. Muhtemelen buradan e, bu çıkarımı, bu yorumu yapabiliriz. Doğru cevabımız da Ceyhan olur. Evet, e, hangilerine hayır diyeceğiz diye soruyor. Tepkime sırasında oksijen ve hidrojen molekülü sayısı azaldı mı? Arkadaşlar molekülü sayısı. Şimdi e, bu moleküller kullanıldığına göre e, bunların miktarı ne olmalı? Azalmalı. O zaman evet diyeceğim buraya. Çünkü hidrojen azaldı, oksijen azaldı, su arttı. Giren madde miktarı azalır, ürün madde miktarı artar. Tabii ki e, burada atom sayısı, element sayısı gibi ifade kullansaydı bunun değişmeyeceğini biliyorduk. Atom türü ve sayısı değişti mi ki az önce bahsettim, asla değişmez. Kimyasal tepkimelerde atom türü ve atom sayısı her zaman korunur. Molekül yapısı korundu mu? E değerli kardeşlerim, kimyasal tepkimede yeni moleküller, yeni maddeler oluşur. E, yeni kimyasal özellikler ortaya çıkar. Dolayısıyla hayır diyeceğiz. Cevabımız Denizli olacak. Evet, istenen şey şu. Ben de bir yandan çizeyim şuraya. Şimdi A canlısının biyokütlesi en fazlaysa A canlısı kesinlikle üretici. B canlısı besin piramidinde en az enerji aktarılan. Demek ki B en kafada. C canlısı ayrıştırıcıdır diyor. C yan tarafta. D canlısının sayısı artarsa B de artar. Gereksiz vermiş. Tamam. Hangisi oldu? B, D, A yan tarafta. C cevabımız on bir Ceyhan.
Evet, on ikinci soruda e, işaretleme yapmam gerekiyor sanırım. Bakalım. Dış görünüşte her zaman etki göstermeyen kalıtsal bilgi. Her zaman etki göstermeyen kalıtsal bilgi hangisi? Çekinik gen. Bakıyorum doğru, yanlış, yanlış, yanlış. Cevap Bursa'ymış arkadaşlar. Karakter oluşumunda direkt etkisi görünen baskın. Kalıtım ve çevresel çevrenin etkisiyle oluşmuş fenotip. Canlıların sahip olduğu gen yapısı da genotip. Bunları biliyoruz. Evet, on üçüncü sorudayım. Burada kuvvet kazancı hesabı yapmamız gerekiyordu. Bakın kuvvetin yönü değişmiş. Kuvvetin yönünü değiştiren e, palanga sistemlerinde makara sayısını e, makara sayısı bize neyi veriyordu? Kuvvet kazancını veriyordu. Kuvvetin yönünü değiştirmeyen palanga sistemlerinde ise makara sayısı artı bir yapıyorduk. Demek ki burada e, iki kat kuvvet kazancım var. Burada üç kat kuvvet kazancım var. Burada ise dört kat kuvvet kazancım var. Şimdi özdeş yükleri e, aynı yüksekliğe çıkarmaya çalışıyorsam ki bana or-, bu soruda öyle bir şeyden bahsediliyor. O zaman en çok ipi C'de çekmem lazım. En az ipi A'da çekmem lazım. Çünkü kuvvet kazancı en az olduğu için yol kaybı da en azdır. Cevabımız da Denizli'dir. on dördüncü sorudayız. Ee, şimdi önümde düzenekler var. Ee, sıvı basıncının sıvı yoğunluğu ile ilgisi. Evet, aynı yükseklik, farklı yoğunluk K ve M olur. Sıvı basıncının derinlikle ilişkisi, e, farklı yükseklikler, aynı cins sıvılar. Evet, L ve M o da olur. Yani ben bu birinci ve ikinci hipotezi, e, bana verilen düzeneklerle test edebilirmişim. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Şimdi kimyasal ve fiziksel değişimle ilgili açıklama yapmış ve örnekler vermiş. Mayalanma her türlü hücre bölünmesi kimyasal olmalıydı. Ee, karışım, karıştırma bunlar, e, fiziksel olmalıydı. E, biliyoruz ki çözünme fiziksel, e, nemli ortamda paslanma kimyasal. Tamam. üç ve dörtte sıkıntı yok. bir ve iki yer değiştirmeli. Şıklarda bunu bulmalıyız. Cevabımız Bursa oluyor. Elektriklenmenin günlük hayattaki sonuçlarından biri değildir arkadaşlar demiş. Şimdi, e, yine biz derslerimizde konuştuk. Mıknatıs elektriklenme örneği değildir. Mıknatıs elektromanyetik alan oluşturmaz. Manyetik alan oluşturur. Yani elektriklenme farklı şey, e, mıknatıs farklı bir şey. E, dolayısıyla işte saçın taranması, halı yüzeyinde yürüdükten sonra kapı metaline dokununca çat diye şey yapması, yağmurlu havalarda şimşek yıldırım çakması, e, bunlar hep elektriklenme örneğidir. Ama mıknatıs elektriklenme değildir çocuklar. <clears throat> on yedinci sorudayız. Ülkemizde kimya endüstrisi alanındaki ham madde ihtiyacının az olması acaba dışa bağımlılığın az olmasının sebepleri arasında gösterilir mi? Gösterilmez arkadaşlar. Çünkü ham madde ihtiyacımız azsa daha az oranda dışarı bağımlı oluruz. Bu gösterilemez. Ee, kimya endüstrisi alanında çalışan yetişmiş eleman fazlalığı, bu sanki olumlu bir şey. Dışa bağımlılığı azaltacak gibi görünüyor. Kimya endüstrisi alanında faaliyet gösteren kuruluşlar fazlaysa sanırım daha az dışa bağımlı oluruz. O zaman cevabımız Denizli olur. Hayaller, hayatlar diyoruz bu arada. Evet, on sekizinci soru. Şimdi bakıyoruz. <clears throat> Yüzey alanları aynı, ağırlıkları farklı iki tane cisim var. Demek ki katı basıncının ağırlıkla olan ilişkisini araştırıyoruz. Katı basıncının ağırlıkla olan ilişkisi. Tabii ağırlık ne olarak anılıyordu? Ee, birim yüzeye, pardon bir yüzeye, birimi karıştırmıyoruz. Birim dediğimiz zaman basınç anlaşılıyor. Yüzeye etki eden dik kuvvet olarak algılıyoruz ağırlığı. Dolayısıyla evet, basıncın ağırlığa etkisi dedik. Şimdi buraya bakıyoruz. Ağırlıkları aynı ama yüzey alanları farklı. Demek ki e, katı basıncıyla yüzey alanının ilişkisini araştırıyoruz. Şimdi bu durumda e, hangisini araştırırsın diye sormuş. Evet, zemine etki eden dik kuvvet yani ağırlık e, yüzey alanıyla ilgili mi diye soruyor. Cevabımız Adana. Evet, on dokuzuncu sorudayız. Şimdi e, bana diyor ki başlangıçta yün kumaşa sürtülmüş balon. Yün kumaşa sürtülmüş balon negatif olacaktır. Nötr cismi çekecektir. Çektikten sonra dokunacaklar. Dokununca toplam yük paylaşılacak. Daha sonra ikisi de negatif olacak. Şimdi buna göre neye ulaşırsın diye soruyor. Bakın bir daha söyleyeyim. E, yün kumaşa sürtülmüş balon negatiftir. Ebonit diye düşün bunu. Sonuçta bu da plastik. E, nötr cismi çekecektir. Çektikten sonra dokunacaklar. Toplam yük paylaşılacak. Daha sonra toplam yük paylaşıldığına göre ikisi de negatif olacak. Şimdi diyoruz ki yüklü cisimler birbirlerine, e, yüklü cisimler nötr cisimleri çeker. Dokunma sonrası cisimler aynı yükle yüklenir. Çünkü birbirini itiyorlar. Aynı cins yükle yüklü cisimler birbirini iter, kabul. Cevabımız Denizli. Evet, son sorudayız. Şimdi hangisi hatalıdır araştırıyoruz. Bakalım. Şimdi Aras kartonu bir ametal üç soygazı içine alacak şekilde. Yani Aras şöyle bir şey yapmış çocuklar. Şuraya ne diyoruz? Aras diyoruz. Ee, Ozan ne yapmış? Kartonu iki yarı metali alacak şekilde kullanmış. Ozan'ı mavi yapalım. Ozan kartonu e, iki yarı metali içine alacak şekilde kullanmış. Yani bakın şurası yarı metal, şurası da yarı metal. Dolayısıyla bu kim? Ozan.
Ozan. Peki e, kim var başka? Lina. Kartonu kapattığım bölgede bulunan elementlerin tamamı ametal. O zaman Lina ne yapsın? Siyah mı yapsın? Mesela şöyle bir şey yapmış olamaz mı Lina? Evet, sanırım oluyor. Şurası Lina. Tamam. Bu da Lina. Ee, peki Ada ne yapmış Ada? Kartonu kapattığım bölgede bulunan elementlerin tamamı metal. Şimdi yok öyle bir şey. Yani öyle bir yer yok. Şimdi metalleri ben size şöyle sarıyla işaretleyeyim. İşaretleyemedim. Ee, neden işaretlenmiyor? Çünkü çalışmıyor. Tamam, çalışmasın. Kendi kaybeder. Ee, o zaman şöyle işaretleyeyim. Maviyle işaret, kırmızıyla işaretleyeyim. Böyle dolduruyorum. Şu işaretlediğim bölümler metal arkadaşlar. Peki bu görseli, adanın bu görselini hangi noktaya kapatabiliriz? Kapatamayız. Dolayısıyla e, adanın yorumu yanlıştır diyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor.